Ekrem Koçak'ın ölüm yıl dönümünde mezarı başındayız. Bildiğiniz gibi babasıyla beraber yatmakta. Nazmi Hocam, Ekrem Koçak için neler söylersin?
Bugün 12 Haziran. Ekrem abinin ölüm yıl dönümü. O genç bir yaşı, genç sayılacak bir yaşta aramızdan ayrıldı. Atletizm camiasında belki de gelmiş ve geçmiş en güzel insanlardan, spor yönüyle değil diğer tarafıyla da en güzel insanlardan biriydi. Özel bir anım onunla bir gün bir yarış için hazırlanıyordum. O yarışta hazırlanırken önce ben alt eşofmanımı çıkarttım. Ekrem abi hemen yanıma geldi. Dedi ki Nazmi oğlum niye önce altını çıkarttın? Ne yapıyorsun sen? Dedim abi işte yarışa hazırlanıyorum filan. Dedi ki ayaklarınla koşuyorsun, ellerinle değil. Ayaklarını en son çıkartman gerekiyor. Kişisel olarak böyle herkese yaklaşan ve herkesin dertlerini soran ya da yanlış yapıyorsak onun gözünde o yanlışları direkt olarak bize söyleyen birisiydi. Ve yurt dışına gittiğinde de çok çok güzel bir insan. Bir anısında Atina'da bir yolda yürüyor, taksiye binecek. İki taksici onu tanıyorlar. İki taksici kendi taksilerini almak için Ekrem abiyi birbirleriyle kavga ediyorlar. Ama ülkemizde orada o insan için kavga eden insanlar var ve biz ülkemizde bir yokluk içinde ve vefasızlık içinde Ekrem abimizi kaybettik ve hala da bu vefasızlığımız da devam ediyor. Bunu bir sistem olarak da alabilirsiniz ve sistem ediyorum gerçekten de. Ekrem Koçak gibi birisinin biz 3-5 kişiyle değil de atletizmin eski dostlarından en az 50 kişi, 100 kişinin burada olması beni de Ekrem abimiz de çok çok daha mutlu ederdi. Işıklarda uyusun.
Değerli hocam, Ekrem Koçak için neler söylersiniz?
Ekrem abi benim son zamanlarına yetişmiştim onun. Benim gördüğüm zaman da sporu bırakmıştı. Çok beyefendi bir insandı. Böyle insansever bir insandı. Atletlere hep destek olan, hani kötü koştuklarında onları güdüleyen, bak bu sefer böyle oldu ama öbür sefer daha iyi olacak. Bırakma, koştukça güzelleşecek bu işler diye moral motivasyon sağlayan bir abimizdi. Çok değerli bir insandı. Onun dışında dinlediklerim ve okuduklarımdan edindiğim intiba belki abartılı olabilir, beni bağışlayın. Çok rahat olimpiyat şampiyonu olacak düzeyde çok üstün yetenekli bir insandı ve kafasıyla koşan bir insanmış. Yani her yarışını oradaki rakiplerine göre değerlendiren bir atletmiş. Işıklar içinde uyusun.
Vasfi Hocam, Ekrem Koçak için neler söylersin?
Hocam, insanlar dünyadan ayrıldığında değil, unutulduğunda ölürler. Bu nedenle bu anma gününü düzenleyen arkadaşlarıma içten kalben çok teşekkür ediyorum. Sayın Ekrem Koçak ağabeyimiz için ne söylense çok az kalır. Ama benim kişisel görüşüm, son zamanlarına yetiştim. Spora başladığım dönem idi 70'li yıllar. Akşam üzeri sahaya gelir. Herkes de ilgilenirdi. İlgilenirken de sadece ben mesafeciyim düşüncesi içerisinde değil, teknik branşla ilgili olan sporcu kardeşlerime de moral ve motivasyon desteği verirdi. Atletizm camiasının demeyeyim, atletizm tarihinin gelmiş geçmiş bu camiaya, bu atletizm tarihine iz bırakan çok önemli, birinci sırada demeyeyim ama başta gelen 3-5 tane efsane isimden biri. Döneminde efsane yarışlar çıkarıyor. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında o dönemi yaşamış büyük ağabeylerimizden dinlediğimiz zaman heyecanlanmamak mümkün değil. Eski bir atlet olarak, bugün yine bu camianın içinden gelmiş biri olarak, eğer o günkü o tarihlerde bile, bugüne kıyaslamıyorum, dünya şampiyonu yetiştiren, dünya rekortmeni yetiştiren antrenörlerin eline geçse imiş, o günkü o şartlarda bile bilimsele yakın bir çalışma içerisine girmiş olsaydı, belki dünyada iz bırakmış çok önemli sporculardan biri olurdu. Dediğim gibi söylenecek çok ama çok şey var. Yine söylüyorum, bugünü düzenleyen, anma günü düzenleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Nurlar içerisinde yatsın, cenneti mekan olsun.
El Fatiha.